Bir şey bir şey yapmamış.
Kalem ver, kalem ver. Kalem getir.
Sen konuş, sen konuş, sen konuş.
Sayın Kululu hemşerilerimiz, şimdi başkanımıza vereceğim.
İyi konuş.
Saygıyla arz ederim. Buyurun başkanım.
Sayın milletim, herkesine hoş geldin, sağ olsun. Sizi her günü, her günü bahı, yollar, yaptırı, her güne resim hediye kalsın. Biz burada hep bakacağız. Hadi.
He.
Onun için oylar güzel atın, güzel çalışın, her gün düzgün çalışın. Hadi.
He.
Onun için, onun için herkes çocuğunu, anasını, bacılarını her günü çocuğunu gelsin. Hadi.
He.
Öğle cuma, herkesine hayırlı cumalar. Hadi.
He.
Hadi. Onun için biz her güne sigara zam geldi, benzine zam geldi, ekmeğe zam geldi. Onun için ekmeği az yiyin. Hadi.
He.
Köpek gibi ekmeği yemeyin, hayvan gibi ekmeği yemeyin, az yiyin. Onun için yolla yaptırı, biz her günü doğru söyledi, her günü her içinden doğru söyledi. Hadi.
He.
Ondan sonra oyla bize, hep oyla tek tek, hadi.
He. Oylar kim ama?
Biz onun için doğru söyledi bizim, bizim partiye.
Hangi parti?
Şu, şu, ama, ama çaydım. Biz her gün biz parti desteklerim, bizim partiyi desteklerim, hadi.
Lambadan cüneyit'im diyor. He.
Orhan'ı desteklerim, hadi.
He.
Her günü belediye parasını yiyene milletin canına yazık, hadi.
He.
Biz burada milletin çoğuna bağlanın, kulu pislendi, düzeni bozuldu, düzen bozuldu, hep düzen bozuldu, hadi.
He.
Şuraya şart bir köprü alsın, köprü alsın, Konya köprü yapıldı, aynı köprüde, iş köprü, hadi.
He.
Biz buna yaptırı, ille yaptı, hadi.
He.
Onun için biz saygılı, terbiyeli, dosta, kardeşle, dosta yükseleyim, hadi.
He.
Onun için işçilerde bir daha sigara yok. Çayla demlikten içine falan millete çay ele verin, hadi.
He.
Biz milletin çayını her günü çayını verin, hadi.
He.
He baba.
Onun için de ekmeği az yiyin, köpek gibi yiyin. Az yiyin, o gibi ekmek yiyin, oyla köpekler. Ben canımdan, içimden kardeş gibi seveyim, dost gibi kardeşi seveyim. Hadi.
He.
Onun için sen oğlan da humar oynayın. Akşam yine gördüm bunları. Herkes humarını, işçisini hep kaldırır, humarla çocuğunu herkes başı. Baştan doğru söyledi. Hadi.
He.